Arkadaşlar merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Ee, kazan kebabı yapıyoruz. Buna ne koyduk acaba? Ne koyduk?
<laughs> Kıyma, soğan, çeşitli baharatlar, salça koyduk.
Hı? Hı hı.
Hamurunu yaptık. Ee, patlıcanımızı verev verev kestik bölmeden.
Hı hı. Hı hı.
Aralara koyduk.
Evet.
Ee, domatesimizin de kabuğunu soyup aralara güzel aroması olsun diye doğradık.
Evet, aa, çok güzel olmuş ama evet.
Sonra da biraz fırına atacağız. Üstünü de kurutacağız.
Ha. Aa, muhteşem, muhteşem.
Zaten patlıcanın özü, domatesin özü.
Evet. Evet. Bu nedir?
Evet.
Bu nedir?
Arkadaşım sana turşu vereyim de
O da tabii
Yok.
limona sakla.
ki e,
Var mı turşu?
Madımak?
madımak, pastırmalı madımak.
Ha. Ha, pastırmalı madımak.
Hı hı.
Tamamdır. İyi, ellerine sağlık vallahi çok güzel olmuş.
Ee, bunun şeyin yanına onun oynaşı e, şehriyeli pilavmış.
Hı. Hı.
O yüzden şehriyeli pilav yapıyorum.
Aa, evet.
Arkadaşımın tavsiyesi üzerine.
Ay çok güzel, iyi yapmışsın.
O onunla yenir dediği için ama şehriyeyi tabii ki unuttuğum için sonradan koyacağım.
Hı hı. Heh. O, o, o sıkıntı yok.
<laughs> Biz de yakalandık.
Evet.
Ee, annemle beraber görünmekten olmaktan çok mutluluk duyuyorum.
Ben de mutluluk duydum sizinle e, konuşmaktan, tanışmaktan çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim Badegül Hanım.
Görüşürüz arkadaşım. Ellerine sağlık. Yemeklerin de harika olmuş.
Afiyet olsun, beraber yiyelim, buyurun.
Evet, sağ olun canım. İnşallah görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.
Sağ olun.
Dur Şenol abla şöyle bir fotoğraf çekeyim yani.